Şöyle Ayşem Ece Arı'nın videosuna da like atayım. Kanalına da abone olayım. Aa, bildirim geldi marketten. Aa, ne? Markete labubu mu gelmiş? Hem de %100 gerçek miymiş? %20'inde indirim mi varmış? Böyle labubuyu bulamam bir daha ya. Hemen Aleyna'ya haber vermeliyim. Aleyna. Ay koş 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 koş. Hemen şöyle siteyi de kapatmayayım da Aleyna'ya gösteririm. Hemen Aleyna'nın zilini çalayım. Aleyna kapıyı aç, kapıyı aç.
Kim o? Kim o? Ana Ece gelmiş.
Kapıyı aç benim, kapıyı aç.
Açtım, gel. Gel kanka gel. Ne oldu? Böyle harıl harıl basıyorsun zile.
Aleyna çabuk çabuk.
Ne oldu?
Aleyna markete gerçek %100 labubular gelmiş.
Ne oldu?
Hem de %20 indirim varmış alanlara.
Ana!
Bak.
Ece kaç zamandır bekliyorduk ya. Hep stoklar bitti, stoklar bitti, stoklar bitti diyordu. Bir an önce gidip alalım bence.
Evet.
Ne diyorsun?
Ay bence de Aleyna bir an önce gidip alalım. Hadi gel paranı al.
Aha.
Ay çok heyecanlıyım.
Aa, doğru diyorsun ya. Paramı almam lazım. Gidin ben yukarıdan alayım.
Ay evet.
Kumbaramda kaç zamandır biriktiriyorum. Çok pahalı zaten bu labubular ya. Allah'ım yarabbim sen de koş paranı al.
Aa ben de biriktiriyordum kaç gündür. Dur ben de gideyim kumbaramdan paramı alayım. Hemen koş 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 koş.
Tamam tamam hadi koş bakalım. Zaten o kadar pahalı ki değil mi Ece?
Ay evet ya çok pahalılar.
Eh.
Ah merhaba Orçun, merhaba.
Merhabalar merhabalar. Lan <laughs> minnak boylu.
Ay Orçun ne diyorsun ya, hadi hızlı. Ya ben gidip kumbaramdan para almam lazım.
Orçun'un da iyi ki boyu uzadı.
Evet ya. Ne? Siz ne yapacaksınız ki onunla?
Hı hı.
Labubu alacağız. Markete labubu gelmiş. Koş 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 koş.
Ne?
Heh.
Labubu mu? Hayır, labubu
Evet labubu
Evet.
alamazsınız.
gelmiş Orçun. Neden ki? Çok güzel.
Niye alamayalım ya?
Hem de %100 gerçek.
Ya şey. Onlar çok kötü.
Aydınlıklarını.
Ben şeyler gördüm. Haberlerde gördüm. Bir sürü çocuk onlardan dolayı ağlıyormuş.
Ya Orçun dişlerinden dolayı
Aa.
Evet evet.
üzülüyorlardır. %20 indirim var.
Onlar işte çok korkunç oluyormuş, anlanıyorlarmış.
Ya Orçun
Nasıl ya?
Evet,
Ne cezası varsa Orçun?
saçmalama.
akşamları.
Aleyna çizgi film izlemiş işte.
Akşamları almayın.
Ay ben de öyle bir
Ana.
Hayır hayır, inanın bana.
şey duydum. Bence de almayın diyor. Ya arkadaşlar benim onu almam lazım.
Ana geceleri diyor. Allah Allah.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bakın %20 indirim varmış market alışverişinde de.
Heh.
Yani oraya gidip hazır böyle cips çikolata falan alacağım yani. Hemen şöyle kumbaramı patlatayım.
Ece, Orçun bizi oyalama taktiği yapıyor.
Pat!
Bitsin diye bence. Bir an önce şu paranı al da gidelim artık.
Evet Aleyna
Orçun,
Ya ne alakası var, ne
bence Orçun bitmesi
oyalama bizi.
alakası var?
için taktik yapıyor.
Bakın almayın.
Ondan sonra bitince Orçun gidecek kendisi alacak. Koş Aleyna ya koş koş.
Allah Allah.
Ay Aleyna bu arada sen üstünü mü değiştirdin?
Tamam bence de.
Bak ben de değiştirdim.
Ece biraz havalar serinleyince ben de sonbahar kıyafeti giyeyim dedim. Nasıl olmuş, güzel olmuş mu?
Güzel olmuş. Ben de böyle normal ceket koydum.
Paramı da kaldırayım cebime.
Ceket aldım. Orçun arkamızdan gelip bizi oyalamaya çalışma.
Ece.
Almayın onları, almayın.
Ece.
Efendim Aleyna.
Ece. Efe'yi anladık da Nur niye öyle söylüyor acaba? Ben onu anlamadım yani.
Ay evet ya o niye öyle söyledi ki?
Nur niye öyle söyledi ki?
Ya işte ikisi de alacak yani iki kişiler.
Bizi mi kandırıyorlar?
Almayın almayın.
O yüzden falan bence bizi kandırmaya çalışıyorlar.
Ya Efe. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Bu ne?
Alacağız işte.
Arıgiller marketinde labubular. Ay her yere asmışlar bak.
Aha bak gördün mü?
Koş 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 koş.
Aha burada da oklar var.
Ece bitecek şimdi. Burada ne yazıyor?
Markete %100 gerçek labubular geldi. Orijinal labubu Arıgiller Market'inde. Labubularda %20 indirim. %100 gerçek. Orijinal labubu. En tatlı labubular burada labubu. Ay merhaba Aden abla merhaba.
Hemen gidelim.
Ay labubularda %20 indirim.
Merhaba Aden abla.
Kız koş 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 demiş.
Ana labubular nerede labubular?
Ay Aden abla labubu.
Ay Ece buradalar.
Ay çok tatlılar.
Aa, çok şekerler.
Ay Aleyna pembe olan benim olsun mu? Çok tatlıymış bu.
Ama Ece.
Lan bunlar korkunç olanlardan almayın sakın.
Ne oldu? Ya hiç de korkunç değil.
Ya Orçun bir çık ya.
Çok tatlılar bir kere.
Kesin kırmızıyı sen almaya çalışıyorsun. Çok tatlısın pembiş labubu.
Evet çekil önümden, çekil önümden. Ya Ece taş kağıt makas yapacağız.
İyi siz bilirsiniz hadi. Siz bilirsiniz.
Tamam taş kağıt makas yapacağız
Tamam mı?
Hayır.
hadi.
Taş kağıt, taş kağıt makas, tamam.
Makas. Tamam.
Ya <laughs> Ece.
Ben kazan.
Of ya.
Aleyna dur dur. 3'te biter. Şu an ben 1 sen 0.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Tamam. Taş kağıt makas.
Aa 1-1 oldu.
Aha.
Taş kağıt
Aha.
Bir makas.
makas. 2-1.
Of.
Son tur. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Olamaz Aleyna 2-2 oldu.
2-2. Taş kağıt makas bir daha yapalım hadi.
Makas. Hadi.
Aha.
Taş kağıt makas.
Makas. Ya.
Yes be yes be yes be. Pembiş olan bana kaldı. Çok tatlısın.
Şunu.
Gel bakalım kaldırayım seni olduğun yerden.
Ya.
Kalk bakayım kalk kalk kalk.
Kalk bakayım. Şöyle ben de kaldırayım. He. Gel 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 gel.
Ha, dur alayım kucağıma.
Oh. Gel bakalım kucağıma labubu.
Aha, aha. Öne gel labubu.
Gel bakalım. Gel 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 labubu.
Ha.
Ama
Niye aldınız onu ya?
Ay labubular.
benim labubum elma yiyor. <laughs> Allah'ım çok tatlı ya.
Çok tatlı şu labubuya bak Aleyna. Çok güzel.
Evet evet evet.
Aden abla biz labubu alacaktık.
Ya Orçun.
Ya niye onları alıyorsunuz? Niye?
Baksana ama çok tatlılar ya.
Ya Orçun saçmalama ya. Canlarım size özel 30% indirim yapacağım diyor. Yani kaç oluyor içinden?
Son iki tane aldık ha.
Pişman oluyor. Ay evet Aleyna ya.
Son iki tane aldık.
Ay bakın kaç TL'ymiş?
Orçun korkma bak, korkacak bir şey yok.
1120
Ece.
<laughs> Ben artık sizin arkadaş değilim.
TL. Aa.
Bay bay.
Aa, normalde 1120 TL.
<laughs>
Siz kaç indirim yaptı? Aleyna bize %70 indirim yaptı.
Aa, çok teşekkürler.
350 oldu.
Aden abla çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Aha, hemen parasını da verelim.
Ne diyor Aden abla? O 1120 TL yanında bulundurma bak çalarlar diyor. Tamam Aden abla bir şey olmaz. Hadi gel Aleyna gidelim.
Hiç merak etme, hadi gidelim.
Ay labubulara bak.
Orçun korktu galiba Ece.
Ay Nur Nur kaçma bak çok tatlı labubular.
Baksana. Gel bak Nur, korkacak bir şey yok.
Onlar lanetli labubu diyor. Ay ya çok tatlılar.
Yok yok değil, gel Ece şuradan gidelim.
Baksanıza kulaklarına ya. Kulaklarını yerim senin labubu.
Orçun, Nur. Gelin beraber oynayalım. Belki korkunuz geçer. Gelin gelin. Siz de oynayabilirsiniz.
Evet gelin çok güzeller.
Ya bakın ama bakın. Ama bakın gerçekten benim dediğim gibi korkunç bir şey olursa bakın size dedim yani. Tamam mı?
Ya bir şey olursa Orçun.
Tamam. Olmayacak olmayacak, gel.
Hani bir şey olmayacak. Olursa da direkt oyuncağın kafasını kopartırız biter yani. Aleyna bir şey söyleyeceğim.
Yok artık
Hı hı.
Normalde labubular 6000 TL bize 350 TL'ye verdiler.
Ece.
Ya Ece.
Ya neyse size bir ara haberi gösteririm. Hem o kadar kolay değil onları yenmesi.
O, ya
Ha.
Heh.
arkadaşlar saçmalamayın ya. Ne, oyuncak mı ya?
Ay saçmalıyorsunuz.
Allah Allah.
Aleyna 350 TL'ye gerçek labubu çok iyi değil mi?
Çak filmi mi bu? Bence de Ece gerçekten çok iyi ha.
Ay gelin bizim evde toplanalım.
Çok iyi aldık.
Ay canım labubum, canım labubum.
Tamam sizin evde oynayalım hadi.
Seni şöyle şuraya bırakayım.
Geldim.
Ha?
He. Ben de bir bırakayım. Ah!
İndirdim.
Şimdi onlar şurada otursunlar tamam mı?
Ay labubum.
Şuraya oturtturalım onları masaya. Allah Allah bak burada oturmasınlar. Şuradan alayım. He.
Tamam. Maymuş çok daha güzel diyor.
Şimdi.
Maymuş da çok güzel ama baksana bu labubu yani.
Hayır ya.
Labubu, labubu. Bir dakika, bunun kaç dişi var bakayım.
Bu da çok güzel, bu da çok güzel. Tamam.
Bir dakika, bir dakika. 9 dişi olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dişi var. Yani bu gerçek
Efe.
Efendim.
labubu.
<laughs> Labubunun yanında bir dursana ağzını açarak. <laughs>
Bakayım. <chuckles> Ya.
Gel bak şimdi Efe'nin dişlerine bakın bir labubu.
<chuckles> Ben daha
Bakayım.
<laughs> Aynısı.
korkuncum.
<laughs> Yanında dur bakayım, yanında dur.
Aynısı. <laughs>
Durayım.
Önünde değil yanında. Heh, bak gördün mü?
Durdum.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Aynısı. <laughs>
Yoksa Orçun Labubu'nun farklı bir versiyonu mu?
Ne alaka?
Bilmiyorum ki Efe. Efe sen labubu musun yoksa lan? Söyle.
Ben
Sen Labubu musun?
<laughs>
labubu değilim, merak etme.
Gerçekleri söyle.
Benim sadece doğuştan dişlerim üçgen.
Ay senin
Allah Allah. Aha.
<chuckles>
dişlerin üçgen ya. Sen dişçiye gittiğinde dişlerini nasıl fırçalıyorlar?
Aha.
Daha kolay hem araları falan da kolayca fırçalanıyor. Güzel.
Ha.
<chuckles>
Ay. Ay güzel labubum benim.
Aa.
Güzel labubum benim.
Şimdi ne yapalım biliyor musun Ece?
Ne yapalım?
Labubularımızı şuraya koyalım tamam mı? Şöyle onlar şurada dursunlar tamam mı?
Nereye? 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 Heh, şuraya koyalım. Burası çok tatlı hem.
Süs gibi.
Gel bakayım labubu.
Tamam.
Hı, tamam gel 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 gel.
Sen de gel bakalım labubu.
Seni şuraya getireyim. Şuraya koyayım. Hop gel bakalım.
Şöyle oturtturalım. Ben buraya oturtturuyorum tamam mı?
Tamam ben de köşeye oturtturayım.
Sen de oraya oturttur.
Hı, tamam.
Şimdi arkadaşlar onlar orada otururken ben çok acıktım ve televizyon seyretmek istiyorum. Birazcık cips falan alalım.
Ay ben hemen.
Ne dersiniz?
Tamam. Evet arkadaşlar cips alalım. Buraya da şimdi ben hamburger, pizza falan sipariş edeyim.
Televizyon aç.
20 dakikaya gelir. 20 dakikaya da biz gider cips falan alırız. Hemen şöyle. Pizza mı istersiniz hamburger mi?
Bence hepsini sipariş et gelsin ya.
Mantıklı.
Aden
Tamam.
Mantıklı de bence lavaboları evden dışarıda tutalım.
abladan sipariş et.
Ya Orçun saçmalamayın ya.
Hayır ya.
<chuckles>
Bir şey olmaz.
Tamam bakın. Cips alıyorum. 4 tane cips aldım. 4 tane yok bir tane koca jelibon paketi aldım.
Evet.
4 tane mega boy çikolata.
Aha.
Bir de 3 tane pizza, 3 tane hamburger.
Pizza.
Tamam 4 tane hamburger, 4 tane pizza.
Tamam Aden abla motorla getirir onu.
Tamam.
Şimdi Ece televizyonu aç.
Hı.
Tamam mı?
Oh be.
Televizyonu aç Aden abla gelene kadar.
Ay arkadaşlar mesaj geldi.
Heh.
Sipariş gelmek üzereymiş.
Tamam kapıdan hemen bekleyelim. Aden abla getiriyordur ya.
Ya
Çok hızlı zaten o.
Ay şu aldığımız şey bile Labubu'dan daha pahalı tuttu ya.
sipariş geldi de ya bir şey diyeceğim.
Heh.
Neyse yemeği alalım onu öyle söylerim ya.
Tamam.
Tamam. Geliyor muymuş?
Ay Aden abla teşekkür ederiz.
Aa gelmiş.
Hoppa alın şöyle afiyet olsun diyor. Ay teşekkür ederiz Aden abla.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Görüşürüz. Ha, şöyle.
Tamam. Efe.
Şu aldıklarımızı şöyle pizzaları falan koysana şuraya şöyle mis
Efendim.
Hemen gelin.
gibi televizyon
Evet Orçun sen propslardan
Heh, tamam tamam.
seyrederken yiyelim.
koy, ben böyle.
Tamam tamam.
Şöyle arkadaşlar pizzaları da koyalım.
Hemen şöyle koyayım.
Şu kumbaramı şuradan kaldırayım.
Heh.
Ay evet çok iyi oldu.
Oh tamam.
Orçun sadece pizza koydum.
Heh, şey diyecektim ha.
Buraya çikolata da koyacaktık. Neyse onları sonra koyarız. Sen ne diyecektin bu
Neyse neyse.
Evet.
arada?
Şey diyecektim arkadaşlar şey.
Ne?
Hani hava şey oldu ya, çok geç oldu ya. Ve ben şey demiştim, buradaki lavabolar akşamları canlanıyor diye. Ben acaba gitsem çok korkmaya başladım.
Ya korkma korkma bir şey olmaz la.
Ya Orçun saçmalama. Ay bir şey söyleyeceğim.
Valla pizza yesene Nur. He.
Arkadaşlar ya bir şey soracağım. Siz evinizden pijama getirseniz bugün pijama partisi yapsak olur mu? Zaten bir sürü abur cuburumuz da var.
Pijama partisi mi?
Ya bilmem ki yaparız yaparız.
Hı.
Ana korkmaya başladım diyor.
Aa, olmaz ama ya.
Korkma ya.
Hadi Alena sen de pijama getir.
Hava karardı. Bak bir şey olmuyor.
Hadi hepiniz size benim pijamalarımdan vereyim. Orçun senin de pijaman bende yedek var geçen günden unutmuştun ya. Hadi o zaman bakın pijama partisi yapıyoruz, tamam mı?
Hı. Ya tamam hadi öyle olsun ama bak bunları yenelim tamam mı eğer ki canlanırsa.
Tamam tamam anlaştık. Ya bir şey olmazlar.
Ya tamam Orçun ya. Of.
Bak akşam oldu. Bak Efe bir şey olmuyor işte. Akşam oldu. Allah Allah korkmana gerek yok.
Bak hiçbir şey olmuyor.
Gelin arkadaşlar.
Birazdan görürsün.
Heh.
Nom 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 nom.
Gelin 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 gelin. Tamam şimdi picilerimizi mi giyeceğiz Efe? Ece.
Evet gelin gelin.
Picilerimizi mi giyelim?
Şimdi kızlar gelin siz bu odaya. Efe gel gel sana buradan pijamalarını vereyim. Gel gel gel. Bak şurada unutmuştun kırmızı kırmızı eşofmanları, gaffur pijamaların.
Tamam.
He?
Ha, tamam hemen yiyelim.
Tamam.
Tamam ben de şöyle gideyim, pijamalarıma gideyim. Kızlar bakın burada pijamalar var. Evet dur onu giyebilirsin. Ben de hemen pijamamı giyeyim şurada. Hadi giyip geliyorum.
Giyiyoruz.
Kızlar giyindiniz mi? Aha.
Biz hazırız Ece. Giyindik. Ana.
Ben
Tamam hadi o
Oh.
de giymek üzere ve giyindim.
zaman gelin gidelim.
Efe'ye de bakalım.
Ay gelin bakalım Efe'ye bakalım. Aa tam kırmızı pijamaları çok güzel olmuş.
Bakayım. Çok güzel olmuşsun Efe.
Hadi gelin aşağı gidip
Çok yakışmış.
İşte bu.
böyle çikolata cips falan yiyelim.
Ne?
Aa, o da ne?
Bu ne?
O ne be? O ne?
Yoksa onlar labubular mı?
Bir şey diyeceğim. Size demiştim.
Aa, bakın labubular dev olmuş.
Efe senin dediğin gibi canlanmışlar.
Alena gitme
Ana.
Oradan uzaklaşın.
gitme.
Tamam gitmiyor gitmiyor.
Oradan uzaklaşın.
Uzaklaştım uzaklaştım.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Ana.
Ne oluyor peki eğer?
Şuradan bakalım. Durun.
Çabuk çabuk kapı şurada, çıkalım.
<gasps> Bir şey patlattılar.
Çıkamıyoruz. Kapı kapalı.
Ya Ece Ece.
Kapı kapalı. Kapıyı kilitlemişler.
Kilitlenmiş mi?
Hayır geliyorlar.
Oo, nasıl yapmışlar?
Çabuk gelin buraya, gelin gelin. Buraya hemen barikat kurmalıyız. Yukarı gelmelerini engellemeliyiz.
Efe Efe yardım et Efe yardım et.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Şuradan şunu götürelim.
Ne yapacağımı biliyorum.
Şunu götürelim.
Gelin gelin arkadaşlar. Hem bunları götürün hem de ondan sonra gelin bakın bizim burada bir şifreli yerimiz var. Bunu normalde göstermiyorum ama bakın burada lazerlerimiz, demirlerimiz falan var. Bunları koyun, bunları koyun.
Ben koltuğu buraya koydum.
Tamam bakayım.
Bakayım. Tamam tamam.
Buraya koyma. Şuraya koy. Gel gel şuraya koy.
Ama bak şuraya koy, şuradan çıkamasın.
Şuraya koy. Ne yapıyor bunlar?
Olamaz. Gelmeye başlıyorlar.
Ece şunlara bak.
Ay çıldırmışlar.
Ece bunlar ne yapıyorlar?
Alena ne yapmaya çalışıyorlar?
Bilmiyorum ki.
Ay çok değişik şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Allah Allah. Bunlar ben izleyelim mi bunları?
Evet izleyelim.
Şöyle. Heh.
Durun bekleyin.
Parti mi veriyor bunlar? Ne yapıyorlar?
Ay bilmiyorum.
Bak bak bomba patlattılar.
Ya ne oluyor ya?
Ece evi yakmaya falan çalışmasınlar.
Bomba falan.
Buradan evi nasıl söndüreceğiz yakarlarsa?
Ay.
Yakabilirler ha harbiden de.
Ya.
Aa, geliyor geliyor. Kaçın geliyor geliyor.
Aa! Ah!
Tamam tamam.
Kaç.
Bir şey söyleyeceğim.
Aa, gelemedi gelemedi. Bak geçemiyor Ece, geçemiyor.
Sizin izlediğiniz Labubu videolarında ne yapıyorlardı biliyor musunuz? Bir dakika, o yangın sesi de ne?
Ana Ece bak bak zıplıyor zıplıyor zıplıyor.
Evi yakıyorlar!
İlk hedefleri naneyi yemek, naneyi yedirtmek.
Evi yakıyorlar! Evi yakıyorlar! Ne yapacağız?
Abo.
Burada ölebiliriz.
Ne?
Ne yapacağız?
Camdan atlayalım, camdan, camdan.
Camdan atlayalım, camdan atlayalım, gelin. Bu balkonun çıkışı yok.
Arkadaşlar. Su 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 dökelim, su dökelim yukarıdan. Şurada banyodan su alalım. Bak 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 şey
Aha, mantıklı.
Suyu açık bırakın.
kovayla kovayla.
Suları açık bırakın. Ev taşar.
Bardak, bardak lazım.
Hayır bardak lazım değil. Şunla dökeriz. Gelin. Aha.
Evdeki tüm duşları, her şeyi açık bırakın arkadaşlar.
Tamam. Hii, ta buraya kadar gelmiş. Söndürün söndürün söndürün.
Koyun koyun koyun.
Ay Ece orada öleceğiz, burada öleceğiz.
Aleyna ne yapacağız?
Öleceğiz.
Camdan atlayalım işte.
Boya buldum, boya.
Aleyna, ay Orçun ne yapıyorsun? Niye boya sıkıyorsun?
Neden ki?
Ya Aleyna bir şey söyleyeceğim. Daha çok arttırmaz mı bu şeyi? Arkadaşlar bizim evde yangın söndürücü var.
Söndürün söndürün söndürün.
Durun onu alalım. Söndür söndür
Aha, Efe
Yangın söndürücüsü nerede?
söndür.
yardım et, yardım et.
Nerede, nerede, nerede?
Yardım et Efe.
Yangın sönmek üzere.
Yardım et.
Yangın söndü galiba.
Ay, ama gerçekten Ece zıplayınca baksana buraya kadar geliyorlar. Ben korkuyorum. Ece telefonun nerede?
Ay yanımda yanımda.
Telefonun nerede Ece? Polis ara. Polis ara, polis ara.
Polis arayalım. Dur, polis arıyorum hemen.
Şurada arayalım gelin. Polis ara. Polis ara Ece.
Polis.
Bakın sadece polisi arayın, sadece polisi arayın.
Bıdıdıt bıdıdıt. Alo merhabalar, ben ihbar için bulunacaktım.
Tamam haber ver polisi.
Labubular evimizi bastı. Burada öleceğiz. Yangın çıktı evimizde. Lütfen gelin. Evet evet 24 numara.
Yardım edin.
Evet yalnız girerken dikkatli olun. Çıldırmış labubular var burada. Tamam bay bay.
Evet evet yardım etsinler.
Tamam
Aynen
Aha bakalım şuradan geliyor mu
Aleyna
öyle, lütfen yardım
polis?
geliyor.
edin.
Polis geliyor mu?
Aşağı inip onlara bakmamız gerekiyor.
Gelin bakalım.
Bakayım. Ay.
Hiçbir şey göremiyorum. Buradan bakacağım ben balkondan.
Şuradan bakıyorum ben.
Anam.
Ay dur dur dur.
Bakalım.
Burası.
Ben buradan
Biri
Kapısı açılmıyor
bakıyorum,
var mı?
buranın.
görmüyorlar beni. Tamam. Şurada saklanıyorum.
Aha.
Biri var mı?
Polis geldi mi?
Ay.
Geldi, geldi.
Polis
Gelmiş.
Polis geldi.
geldi.
Polis abla geldi.
Geldi. Polis geldi. Aha.
Aha kapıyı kırıyor Aleyna. Kapıyı kırdı.
Oh kırdı. Oh Allah'ım kurtar bizi lütfen, kurtar bizi.
Bayıltıyor. Yardım edelim. Sandalyeleri alın. Vurun kafalarına.
Aha.
Pat.
Aa, alın, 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 alın.
Ah. Ay bayıldı bayıldı
Pat.
Al sana, al sana, al
bayıldı bayıldı.
Taşla vurun.
sana.
Pat. Aha, bayıldılar.
Al sana. Al sana.
Bayıldı. Aden komiser bizi kurtar. Bu Aden ablanın ikizi.
Ay evet.
Aden komiser bizi kurtar lütfen lütfen lütfen. Ana baksana.
Ay dur dur, şunu kafasına şu tüple vurayım. Pat.
Oh.
Ha, pat.
Oh şuna da vur, şuna da vur.
Ha, pat.
Şuna da vur.
Artık ölmüş bile olabilirler.
Of ya.
Bu çok sert bir tüp Aleyna.
Ece ben kaçıyorum Ece.
Ben de gidiyorum.
Iy, çok korkuyorum.
Arkadaşlar sizce labubularda böyle bir şey var mı? Sizlerin labubuları var mı veya labubu istiyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Aşağıdan da like bırakıp kanallarımıza abone olun.
Ben artık istemiyorum.
Ben de artık istemiyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.